Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, bugün demeyelim, daha demin bir video atıyordum arkadaşlar. Direkt o videoyu attım. Clash'ı güncellemişim. Güncelledikten sonra bir baktım yılbaşı şeyleri falan gelmiş. Ben de size ufak bir tavsiye olacak arkadaşlar. İlk olarak e, hiç kaldırmayın. Hele hele yılbaşı akşamları falan arkadaşlar. Hemen bu ne diye merak edip kaldırmayın. Ben de merak ediyorum şu an ama şey yapmayın. İleride çok iyi olur bunlar. Mesela nasıl desem, yaz falan, Haziran'a falan iki bin on yediyi falan geçtiğimizde herkes tabi bunları kaldırmış olacak falan. Tabi siz kaldırmayınca çok dikkat çekersiniz. O yüzden arkadaşlar dursun diyorum. Ben de size tavsiye. Bir de arkadaşlar e, oyun güncellemelerde ne gelmiş? Baş on yedi saat başka bandomuzu birinci etkinliği, bir taş toplayıcı desteği. Clash yeni yılın bir günü başlamasına iki gün varmış. Haber etkinlikler gelmiş sadece. Neyse arkadaşlar, burnum acayip tıkalı. Bu karı kapatabiliyor muyuz? Hayır, kapatamıyoruz herhalde. Tabii ben bilmiyorum. Şöyle değişen yeri var mı diye bakıyorum. Şu profil kısmı değişmiş arkadaşlar. Başka da değişen var mı bilmiyorum. Karlar falan gelecek arkadaşlar. İşte şöyle. Tabii arkadaşlar ben size bütün şeylerden haberdar edeceğim. Öncelikle dediğim gibi arkadaşlar, tabii siz bileceksiniz tabii de şunları kaldırmayın, ileride çok lazım olur. Belki arkadaşlar bakarsınız kaldırmanıza gerek kalmaz. Ben ben coşup da kaldırabilirim. O zaman da tabii videosunu çekerek kaldırırım. Veyahut da iki, ikinci çar var arkadaşlar. Ondan çekip kaldırırım. Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatalım. Videonun adı da Clash, Clash of Clans son güncelleme. Son güncelleme. Ne koyalım? Clash of Clans son güncelleme. Son güncellemede gelen ne bu? Noel ağacı. Ona bakacağız arkadaşlar. Şunları bir kaldıralım. Taş çıktı. Taş çıktı. Taş çıktı. Arkadaşlar ben bunları ne zaman temizledim? Yanlış hatırlamıyorsam ee, öğlen temizledim arkadaşlar, okuldan geldiğimde. on bir buçuk gibi falan da e, bu kadar falan yoktu. Arkadaşlar bende çok çıkıyor. Çok çıkmasının sebebi bir sürü video attım. iki üç tane video attım. Arkadaşlar bak şu. Tabi bu fazla bir şey değil de hangisiydi bu? Yok, bunu ben altında aldım. Şuralarda ha, korsan bayrağı var arkadaşlar. beş yüz elması aldım. Ondan sonra dev heykel var. Bunu da beş yüz elması aldım ama elli taşa satıyoruz. Öncelikle şuraya bir bakın arkadaşlar. Alınmadık bir şey varsa hemen alalım. Gö- gösterdiğim gibi. Neyse arkadaşlar, videoyu uzatmayalım.
Bu video da kısa olsun. <laughs> Herhalde ilk kısa videomuz bu olacak. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bu ağacı kaldırmayınız. Kaldırmak isteyenler arkadaşlar, merak ediyorsanız az sonra arkadaşlar çekip atacağım, artık dayanamıyorum ben de. Neyse arkadaşlar, hepinize iyi günler diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.